Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft oyunu başladı. Arkadaşlar. Şimdi ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Minecraft'ı göremeyen var mı arkadaşlar aramızda?
Ben göremiyorum. Aa, örümcek.
Evet, örümcek. Arkadaşlar bu gözükmüyor. Arkadaşlar hepsi gitti, her şeyimiz. Nereye gitti ya? Uçtu her şeyimiz. Arkadaşlar gözükmüyorsa eğer biz sabah olanını açacağız bunu. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, yeni dünya oluşturuluyor. Evet arkadaşlar, yeni dünya oluştu. Gerçekten güzel bir dünyaymış. Arkadaşlar Ezgi da yanımda. Merhaba de.
Abla. Ay.
Merhaba de. Abla deyip durma, merhaba de. Aa, burada bir şey buldum.
Evet.
Almadık. Nerede o? Arkadaşlar burada bir şey var.
Merhaba.
Ne bu? Aa, çiçek.
Bilmiyorum. Aa, çiçek. Beyaz çiçek.
Arkadaşlar burada bir de sarı çiçeğimiz var. Aa, tavuk merhaba. Bu arkadaşlar Minecraft Part 3 sanırım.
Hadi. Bunu
Tavuk iki tane vurduk mu ölüyor. Merhaba tavuk.
öldürelim.
Hoppa.
Merhaba.
Sıra sende. Öldürmemiz lazım sizi. Ama yavru tavukları öldürürsek arkadaşlar hiçbir şey kazanmıyoruz. Yani boşun boşuna eğer Minecraft dünyasında öyle yavru tavuk görürseniz öldürmemelisiniz.
Çiçek alırım abla.
Tamam. Çiçek alalım ablacığım. Aa, koyun. Koyunu mu domuzu mu?
Koyun.
Tamam, koyun.
Abla öldürün.
Tamam, koyun. Yavru koyunsa bir şey kazanamıyoruz. Yün bile kazanılmıyor arkadaşlar yavru koyunsa. Et kazanılmıyor sadece sanırım. Yün kazanılıyor mu bilmiyorum. Sadece et kazanılıyor. Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar iki tane yünle mi yatak yapılıyor?
Aa, al. Mavi çiçeği abla.
Tamam Ezgi. Aa, yavru koyunla bir. Hemen yanına gideceğim. Çok tatlılar.
Sakın öldürme onları abla.
Ama lazım onlar bize.
Yavru koyun. Yavru koyunu öldürme.
Acaba ne yapalım? Bir şey yok. Bir şey kazanıyor muyuz acaba yavru koyunu öldürürsek? Ben kazanmıyoruz diye biliyorum.
Öldürme.
Ha, öldü. <gasps> Hiçbir şey kazanmadık. Hiçbir şey. Arkadaşlar keşke yapmasaydım ya. Çok içim acıdı. Ha, ot alalım. Otla ne yapabiliriz ki?
Ben sana öldürme demiştim abla.
Aynen. Şunları alalım. Biraz zor oluyor arkadaşlar bunları almaları. Bunları balta falan yapabilirsek alabiliyoruz daha kolay şekilde.
Evet arkadaşlar, bu video biraz daha uzun olacak sanırım. 4-5 dakika olacak. Önceden 3-2-1 dakika yapıyorduk. Şimdi 4-5 dakika yapacağız. Daha sonra gitgide uzayacak videolar arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara benim en uzun videomu yazın lütfen. Bayağı bir küp topladık sanırım. Ben şu küpleri pek sevmiyorum arkadaşlar ama ya. Ha, şuradakileri seviyorum ben. Evet arkadaşlar, şuradakilere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu alalım. Bunları alırsak daha fazla meşe kütüğü elde edebiliyoruz bunlardan.
Aa abla bir şey var abla.
Dur, ne o?
Kömür.
Kömür mü? Kömür alamıyoruz ki. Kömür nasıl alınıyor arkadaşlar, siz biliyor musunuz?
Düşmüş sandım.
Arkadaşlar ağaca bakın. Şu ağaç çok garip. Gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. Dur ezeyim. Abla deyip durma bana.
Niye? Ablam mısın?
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Heh, şunu da alalım. Hop, üstümüze düştü direkt. Evet arkadaşlar, bayağı bir var burada ağaç.
Abla gece olacak.
Ya ben gece olana kadar hallederim hepsini, sonra daha yatak yapacağız. Koyun bulmamız lazım daha fazla. Aldık mı hepsini arkadaşlar? Aa bak domuz. Domuz hiç yemedik arkadaşlar Minecraft dünyasında.
Ama yavru.
Hayır, yavru domuz değil.
Domuz. Öldürem onu.
Domuzlar biraz zor ölüyor.
Abla.
İnekler hele daha çok zor. Sıkıştık. Sıkıştık. Arkadaşlar sıkıştık.
Uy.
Heh.
Onu öldür.
Ne biçim ses çıkarıyor.
Abla. Evet.
Arkadaşlar bize şey lazım. Su kalışımını nedir artık, öyle uzun çubuklar oluyor ya. Bunlar uzun çubuk değil, ot onlar. İşte uzun çubuklar çok güzel oluyor. Eğer arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abla orada bir şey, beyaz bir şeyler var.
Ve çiçek işte o elimizdeki çiçekler. İnek arkadaşlar, inek eti çok doyurucu oluyormuş duyduğuma göre. Yani eğer Minecraft dünyasında bir inek gördüyseniz vurun onu durmadan. Durmadan vurun. Çünkü inekler çok hızlı kaçıyorlar. Onlar çok akıllı.
Abla şurada beyazlar buldum.
Arkadaşlar ineklerden çok fazla et çıkıyor. <gasps> Çok tatlı bir koyun. Aa.
Aa, onu öldürme.
Aynen onu öldürmememiz lazım ama. Ha aynen öldürmememiz lazım. Aa bakın burada bir koyun daha var. Arkadaşlar gidiyoruz koyunu öldürmeye. Bu yavru koyun değil yani, yavru koyun olsaydı hiçbir şey kazanamıyoruz çünkü. Aldık değil mi etini filan?
Koyun.
Şurada bir şey daha var. Aa, bir tane daha koyun. Aa, yavru domuz.
Bir sürü koyun var.
Ha, yavru değilmiş. Şöyle koyun. Evet arkadaşlar, koyunu bulduk en sonda. Gel şanslı koyunumsun. Sen benim şanslı koyunumsun. Aldık değil mi?
Aldık.
Her şey tamam.
Abla.
Arkadaşlar ben bir türlü şu kamışı mıdır, meşe kamışı mıdır bulamıyorum.
Çiçek alalım abla.
Ya çiçeği ne yapacaksın? Çiçek bir renk veriyor sadece yüne. Çiçekten başka bir şey yapılmıyor. Bir de boya yapılıyor. Evleri boyamak için Minecraft'ta ev yaparsan.
Ay boya yaparız.
Ya nereye boyayacağız?
Evet abla.
Şöyle. Aa arkadaşlar bakın. Çok değişik bir yere girdik.
Nerede abla?
Çok değişik bir yerdeyiz şu anda. Arkadaşlar böyle değişik bir mağara gibi bir yere girdik.
Aa karanlık abla.
Çok karanlık arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bakın nerelere çıktık. Woo! Buralar çok güzel. Şu taşlardan alalım bakalım. Alamadık. Aa, arkadaşlar alamıyor taşlar. Nasıl alınmıyor ki? Heh, ha, hop hop. Arkadaşlar bayağı bir yukarı çıkmışız. Şöyle en tepeye doğru çıkmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü en tepede canavarlar en tepelere gidemiyormuş. En tepelerde hem kar var. <gasps> Şu karı almak istiyorum. Woo! Karlar çok seviyorum ben. Kar toplamayı. Aslında karlar toplanıyor mu herhalde ya? Topladık mı bir tane daha kar? Ay!
Evet.
İnek. İnekler böyle hayvanlar en tepelerde oluyor arkadaş. <gasps> Koyun gel gel bana bana koyun gel bana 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 koyun gel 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 bana bana Aa arkadaşlar şurası çok karlı bir tepe.
Domuz da var, koyun da var.
Koyunu öldürelim. Aa, arkadaşlar köylü. Dur bir. Köylü mü o? Arkadaşlar dur bir dakika bakacağım. Ne o ya? Arkadaşlar orada bir şey var.
Evet arkadaşlar.
Bu ne?
Bu ne?
Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Alev gibi şeyler var. Kim öldürüyor bize? Ölüyoruz. Arkadaşlar buralardan uzaklaşalım bence. Cadı! Arkadaşlar cadı! Cadı! Arkadaşlar korkunç boyut o. Hiç sevmiyorum arkadaşlar öyle korkunç boyutları. Ya nasıl ölüyoruz arkadaşlar? Biz zehirlendik mi? Ne yaptık? Açlıktan ölüyormuşuz. Nereden yiyorduk arkadaşlar? Unuttum.
Ama yemek buldum.
Açlıktan ölüyoruz.
Arkadaşlar yemeğimiz kalmadı. Açlıktan ölüyoruz. Kaçtı o? Bir. Ye Fere. Ye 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 ye. Çiğ sığır eti. Çiğ sığır eti ye. Hadi ye ya ye. Ye çabuk. Arkadaşlar öleceğiz şimdi.
Evet.
Son kez gidiyoruz.
Arkadaşlar. Son kez gidiyoruz. Öleceğiz.
Böyle gezelim. Ha yedik sanırım. <gasps> Hiç ay yemeğimiz kalmamış arkadaşlar. Onları pişirmek için, fırın yapmak için yani şeyler yapamadım. Çiğ et.
Ölüyoruz arkadaşlar.
Tamam sus Ezgi Nurcuk.
Aa inek. İnek onu öldüren yiyem.
Yemeyiz Ezgi Nur, çiğ çiğ yenmiyor. Arkadaşlar bu ne ya? Burada bir şeyler var. Oo, vay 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 vay, sen şuna bak hele hele.
Oy.
Arkadaşlar güneş de batıyor. Arkadaşlar burada kapatalım bence biz videoyu.
Evet.
Arkadaşlar çünkü bunun ne olduğunu anlayamıyoruz ve hiçbir şey olmadan sürekli canımız gidiyor arkadaşlar ya. Aa açıklık arkadaşlar, ben bu açıklıkları çok seviyorum. Aa! Öldü.
Öldük.
Öldünüz, yeniden oluştur.
Evet.
Arkadaşlar dünyayı yeniden oluşturduk. Bu karanlık olunca gözükmüyor sanırım arkadaşlar. Gözüküyor mu şu anda arkadaşlar? Heh, gözüküyor.
Gözükmüyor. Heh.
Arkadaşlar şu taraflara gitmek istiyorum. Şu ışığa doğru gitmek istiyorum da arkadaşlar hiç gözükmüyor bir şey. Arkadaşlar gözükmediği için yeni dünyayı oluşturacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Evet.
Woo, woo, woo.